Alo. Kızım ne arıyorsun ya deminden beri?
Artık telefonlarımı böyle mi açıyorsun? Dünden beri seni arıyorum. Neden açmadın?
Ya Alev. Müsait değilim anlasana ya. Evdeki durumları biliyorsun.
Ne oldu? Yine karınla kavga mı ettiniz?
Öyle oldu. Dün hastalandığında yanında yoktum diye bir ton gerildik. Aramız iyi değil. Bir de sen sık boğaz ediyorsun.
Ne yapayım? Merak ediyorum işte. Kaç gün aradan sonra dün ilk defa geldin. İki dakika görüşemeden kaçtın gittin. Zoruma gidiyor artık.
Ya Alev. Yavrum bak yakında o kadar sık görüşeceğiz ki benden sıkılmandan korkuyorum. Sabırlı ol biraz.
Ah ah. Nerede?
Alevciğim. Şimdi gerçekten müsait değilim tamam mı? Kapatıyorum, ben seni sonra arayacağım hadi.
Tamam. Aa bir dakika kapatma. Dün arabasına sürttüğün adam geldi. Seni sordu.
Ne adam ya?
Çıkarken birinin arabasına sürtmüşsün.
Yo, olmadı öyle bir şey.
Aşkım belki fark etmedi.
Kızım yok öyle bir şey diyorum, Allah Allah. Bir dakika bir dakika. Nasıl bir adamdı bir tarif et bakayım.
Genç biri seni tarif etti. Buradan çıktığını gördüm dedi.
Alev bana bak. Evden dışarı çıkmıyorsun, kimseyle de konuşmuyorsun tamam mı? Ben hemen geliyorum oraya.